Merhaba arkadaşlar, yeni bir Muhabbet Vadisi videosuna yeniden tekrardan hoş geldiniz. Burada gördüğünüz gibi şu anda Pıtırcık burada arkadaşlar. Kuşumuzla vedalaştık diye bir video gelecek. Niye vedalaştık? Şöyle bir durum oldu. Evde biz bunu salıyoruz arkadaşlar. Sürekli sobaya gidiyor ve ayaklarını yakma ihtimali çok yüksek. Havalar da soğuk, kış biliyorsunuz. O yüzden sobaya gittiği için onu buraya aldık. Artık sahiplendirilecek. Artık bu eğitim videoları biraz geç gelecek ama kısmetse bu sefer Lutino ayıracağız. Lutino'yu da eğitim videoları Lutino'yumuz ile yapacağız. Memati'nin altından gelecek Lutino yavrularımızdan biriyle yapacağız bu eğitim videosunu. O şekilde gelecek. Bu arkadaşımıza sahiplendireceğiz arkadaşlar. Çok güzel bir çek sarı erkek. Gördüğünüz gibi boyu da posu da yerinde. Pamuk bak orada bizim Pamuk 2 de iyileşti bayağı. Pamuk'a benzediği için ona Pamuk 2 diyoruz. O da tünek münek tutuyor. Bakın şunlara. Maşallah. Hepsi tünek tutuyor. Şöyle. Üstüne koydum onlara güzelce rahat etsinler diye. Benim fıstığımın kanatları daha yeni çıkıyor. Kanadı kuyruğu abileri. O yüzden hiç takılmayın ona. O öyle o gezsin takılsın. Onu kimse rahatsız etmesin. Fıstığımızı da sahiplenmek istiyorlar ama fıstığımızın bakalım kanadı kuyruğu çıkarsa onu da 1-2 Mart gibi onu da göndereceğiz bunlarla beraber. 5-6 günü var. 5-6 günde ne kadar kanadın tüyünü çıkartırsa o kadar iyi. Bakın suyunun muyunu değişti. Çok tatlı bir şey arkadaşlar ya. İşte Pıtırcıkla bu yüzden vedalaştık. Sobanın üstüne gitmesi, ayaklarını yakma ihtimali olması çok büyük sıkıntı. Ve bir de arkadaşlar şu kardeşlerine falan bakarak kuyruğu, kanadı çok büyüdü arkadaşlar ya. O çok büyük bir problem yarattı bizde. Yani problem de sayılmaz aslında bu da hani uçuyor. Çok uçuyor. Ve sürekli uçmak istiyor. Hani ele alıştı. Ele alışmasında problem yok. Yani şu anda elimi götürsem gelecektir büyük ihtimal elime. Gel. Gördüğünüz üzere ele alıştı arkadaşlar. Şu anda büyük ihtimal omzuma falan gelmek için hamle yapacak. O yüzden ben elimi biraz üstüne tutuyorum. Bakın şu an bana doğru bakıyor. Bana doğru gelmek için hamle yapacak. O yüzden işte onu böyle bir vedalaşmak zorunda kaldık onunla. Ben de çok üzüldüm ama alan arkadaşımız, yani sahiplendireceğimiz arkadaşımız için çok faydalı olacak bu durum. Bayağı eğitimini yaptırdık, videolar için bayağı uğraştım onunla. Yaklaşık 4-5 gün kadar. Bayağı tüyünü müyünü topladı diğer karşına göre. Kilosu falan da fazla. Şu gözlere bakın zaten cıbır cıbır geziyor. Gözler falan açık. O da beyazla da kavga ediyorlar. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5. Burada 4 erkek bir dişi var. Şurada dişimiz bu. Şöyle dişimizi göstereyim. Fıstık. Tek dişimiz bu arkadaşlar. Kalan hepsi erkek. Burada da bizim patatesler var. Bunların da biri erkek biri dişi. Sarıyı da sahiplenmek istiyorlar arkadaşlar. Sarının da son durumuna bakacağız. Arkadaşlar bu haldeyken ben bu kuşları normalde sahiplendirmem. Ama insanın ele alıştırması için bu kuşları sahiplenmek istiyorlar. Yani daha kolay ele alışacağı için. Hani görenler falan istiyorlar.
O şekilde ama biraz daha bekleyeceğim ben. Tam olarak kanatlarının ve kuyruk tüylerinin geldiğini görmem gerekiyor. Tam olarak kanat ve tüyleri gelecek. En azından kuş yavru bir muhabbet kuşu kadar duracak. Sağlıklı tüyünü kendi tüyünü dizmeye başlayacak. Ondan sonra biz bu şey yapacağız. Arkadaşlar şunun altı pis değil. Lütfen altı pis değil arkadaşlara şimdiden de söylüyorum. Altı pis değil. Altına darı döküyoruz arkadaşlar. Hayır, yavrular üşümesin diye. Bakın arkada daldırıların pislerini de hep arkaya ittiriyorum. Normal daldırıyı burada tel arasından veriyorum. Sonra arkaya ittiriyorum. Yatıyorlar, ayaklarıyla basıyorlar diye kuşlar. Önlerinde mamaları da var. Burada da daldırıları var. Yerde de daldırıları var. Sulukları da yerde rahat içmeleri için. Bunlar yavru muhabbet kuşunu rahat ulaşabilmesi için yapılan hareketler. Yoksa gidip pis olmasına gerek yok. Alın bakın yani şurada şöyle durduğunda normalde altlarını haftada bir spatula ile temizliyoruz. Yani gidip yıkamıyorum tabii de. Spatula ile gerekli düzeyde temizliyorum. Bakın Pamuk da gelmek istiyor. Onu da bir dönem eve almıştım arkadaşlar. Onu da biraz ele alıştırmıştım. Sonra ayağında bir şey problemi fark ettik. Sonra iyileşti, bayağı topladı ya. Pamuğu sahiplendi, onu da sahiplendirebiliriz. Sadece bir ayakta durduğunu görmem lazım. Ayaklarını falan kullanıyor ama böyle yamuk duruyor hafiften. İleride problem çıkarmasını istemiyorum bize. Bakın şu an ayağını toplayabilecek mi bakalım. Topladı. Bayağı bayağı o işi çözmeye başladı. Bakalım. Hepsinin bir haftası var arkadaşlar. Bir hafta içinde iyi olan kuşlar gider. Buradan aynı zamanda Kontez de gidecek. Kontez eşi öldü. Kontez artık arkadaşlar yer kalmadı. Zaza da başka manita yaptı. Zaza da folluktan çıkmıyor. Bakın manita yaptığından beri sürekli follukta. Çıkın lan. Biraz kaba oldu ama. Lan Zaza nerede? Oğlum sen yumurtladın mı oraya, ne yaptın? <laughs> Sen mi yumurtladın? Sen yumurtlayacaksın. Çık dışarıya. Arkadaşlar ruh hastası bir ilişki sürüyorlar ikisi. Ama Zaza için bayağı faydalı. Bu bayağı dişi gördükten sonra kendini toparladı. Bu şekilde işte kuşumuzla niye vedalaştık tarzı bir video başlığıyla gelecek. Bayağı da sizle muhabbet ettik yani durumlar hakkında. Bu iki yavrumuz da sahiplendirilecek. Şöyle göstereyim onları da. Şöyle beyaz, çok iyi maviler. Şöyle. Neredeyse 3-4 günleri kaldı. Bakalım. Zaten jumbo yavrular. Hayır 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 hayır. Sok kafayı içeri, sok kafayı içeri, kafayı içeri, kafayı içeri beyler, beyler kafayı içeri. Evet. Evet arkadaşlar büyüdükleri için artık oradan dışarı çıkmaya çalışıyorlar. Geçen baktım buradan kafayı çıkartıyor ama yürek yok arkadaşlar dışarı atlamaya. Folluk yüksek yerden <laughs> bayağı bir 25 santim kadar yüksek. Yüreklenemiyorlar. Şimdi buradayken arkadaşlar yaklaşık bir 10 santim falan, 15-12 santim falan yüksekliği. Tüneye tutunup ayağına sarksa zaten aşağı atıyor kendini. Ama oradayken yüreklenemiyorlar. Hani yemiyor. <laughs> Atamıyor kendini aşağı. Oradan ben kapıyı açtığım anda bir şey sirkülasyon yaratıyor. Ben şeyden çok korktum. Hani Allah korusun buradan düşerse hani şu araya ben alana kadar arkalara markalara gitti takdirde büyük sıkıntı kuş için, yavru muhabbet kuşu için. Çünkü bunu kaldıracağım edeceğim, o ara bir düştü. Bacağını mı kırdı, kolunu mu kırdı, kafasını mı kanattı. Sonuçta burada tünekler münekler şeyler var yani çıkıntılar var bir sürü. Şöyle çıkıntılar falan var. Hani Allah korusun öyle bir durum yaşamadık. İnşallah da yaşamayız. Ağzımızı açtık ama şöyle yine bir tatlıya vurayım. Bu tatlıya vurma hareketi zaten viral olacak yakında. Sürekli tatlıya vuran adam.
Şeklinde. Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yine boş boğazlık yaptık. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.